Günaydın. Güzel bir sabahtan sizlere bugünkü manzaramızı gösterelim. Hop. Bugün de buradayız, bakalım nereye gideceğiz.
Geleyim mi? Evet. Bahsettiğim yer Didim Akbük burası. Şöyle şuradan başlayayım ben size. Neler olduğunu göstereyim. Şu ağaçların altında bir sitenin yine halk plajı, halk da girebiliyor. Sitenin plajı olarak yapmışlar. Ortada boşluk var. Sonra geliyorsunuz, burası da halk plajı. Buralar halk plajı böyle. Gör, sadece soyunma kabini var bakın şurada. Şöyle boş arazi. Böyle devam ediyor. Boş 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 boş. Boş. Şu ara iki bölüm. Şurası ve şurası var. Buralar ondan sonra bakın şu kısım devam ediyor. Şu kısım devam ediyor. Şu kısım devam ediyor. Şu yolun olduğu yere kadar hep ağaçların altı bunun gibi. Ama bir tane bile gel gör ki burada duş yok. Burası için bir paralı duş butikler olayım var kafamda. İnsanlar geliyor buraya, duş alamıyor. Ben üç yıldan beri geliyorum, zaten duş yok. Sadece şu kabinler çok eskiydi. Onu yenilemiş belediye. Buraya Didim Belediyesi bakıyor. Başka da bir şey yok burada. Burayla ilgili bir plan yapmak istiyorum kafamda. Şimdi şurası zaten kaldığımız yer. Şimdi burada, burası da böyle Saplada diye geçiyor. Böyle denizin ortasından karşı adaya doğru yürünüyor. Boş bir yer zaten. Daha çok hayvanlar falan var. Keçi, koyun var. İnsanlar buraya da bir şey yapmış. Alışmışlar, gidip geziyorlar, geliyorlar. Kızkumu'nun farklı versiyonu.
Aman aman maşallah ona bak, bu da geziyor. Sen de mi geziyorsun?
Çıkmıyor.
Şöyle göstereyim bir kayalıkları size. Şöyle kayalık hep. Öyle gidiyor. İkiye bölüyor burayı. Şu taraf Didim tarafı. Bu taraf işte Akbük, Bozbük tarafları. Evet, Saplada'dayız. Şöyle göstereyim.
Oğlum gidelim buradan ya. Ne?
Buraya da o adadan traktör geliyor zaten. Koyunlar var. Keçiler var. Otluyor buralarda. Bakar mısın ayaklarını nasıl çıkartıyor? Bak kazıyorlar.
Enteresan öğrenmişler ya. O az diye demek. Valla bir şey söyleyeyim. Ben hastalığı atlatalı kaç ay oldu. Bende bitmedi o yorgunluk. Değişik bir yorgunluk şeyi var yani. Bak bisikletle gelemedik biz oturak. <laughs> Şey, İyi bakalım. Sağlık olsun ya. Aman geçmiş olsun tekrar.
Kuşadası Yat Kamping havuz kısmı. Şöyle.
Şurada restoran kısmı var. Fiyatlar şöyle. Şurada girerken ayağınızı yıkıyorsunuz zaten. İleride duş alıyorsunuz. Öyle giriyorsunuz havuza. Şurası da giriş kısmı. Ondan sonra şöyle göstereyim. Böyle devam ediyorsunuz. Şurada buradaki çalışanlar kalıyor. Arabanızı ta yukarı kadar ya da kalacağınız yere kadar götürebiliyorsunuz burada. Burada üç dört farklı konaklama şekli var. Karavanınızda konaklayabiliyorsunuz. Çekme karavan, normal karavan tarzı. Girişlerde, ortalarda, sonda duşlar var, banyolar var, mutfak tezgahları var. Temiz etraf. Zaten kalanlar var. Onun dışında sol tarafta şimdi göstereceğim. dokuz tane bungalov tarzı ev var. Günlüğü iki kişi üç yüz elli liraya kalıyorsunuz. Kliması falan da var. Güzel odalar, temiz. Biz bir açık baktık öyle. Güzel. Bu kısım komple böyle bungalov tarzı zaten. Şöyle bayağı bir gidiyor. Seyyar zaten kampçılar var burada. Öyle getirip karavanınızı istediğiniz yere koyabiliyorsunuz. Onun dışında da şurada normal odalar var. Günlüğü iki yüz lira onlarda.
Evet, soğuk.
Onun dışında zaten çadır atabiliyorsunuz. Bir de çadırda yukarılara doğru istediğiniz yere yer gösteriyorlar. Çadır. Dediğim gibi bakın arabayı istediğiniz kadar yukarı götürebiliyorsunuz. Nerede kalıyorsunuz orada kalıyorsunuz.
Evet, böyle devam ediyoruz. Bayağı güzel, hoş. Bugünkü misafirimiz de bu. Hadi bakalım. Geldi masamıza oturdu. Pişt, pişt, pişt. Selam ver bakayım.
Nasıl iyi oldu Atilla çok etkiledi.
Ya abi iPhone fotoğrafı biraz şey var.
Bak bisikleti de oraya koymuş. Bisikleti de buraya koyacağım. Şeyi de oraya koyacağım. <laughs>
iPhone fotoğrafı veya Club diye bir yer var. Adamlar şey iPhone'larını ama iPhone'lara bu.
iPhone'la çekilen fotoğraf. Yani yakındakini daha da yaklaştırıyor.
Ayın doğumunu.
Uzman değiliz, yapamayız. Bari beynimize kazıyalım. Baş. Çok güzel doğacak ya.
Kesinlikle çok güzel çıkacak ya, bakar mısın?
Zoom lens lazım. Zoom lens arkayı yaklaştırır.
Aynen.
Yani bayağı yakında görürsün. Yığılma etkisi.
Kuşadası Kalesi gece. Kuşadası merkez. Şurası da. Burası da Kuşadası liman. Bu tur teknelerinin kalktığı, aynı zamanda şurada da kalenin olduğu hemen yer. Buradan turlar var. İster bir günlük tur yapıyorsunuz ya da sadece şöyle saatlik turlar var. İsterseniz. Kuşadası kale arkası, yan taraf Kuşadası civarını gezdiriyor. Şunlar tekneler. Böyle. Şöyle de gidiyoruz zaten kaleye doğru. Kaleye de gireceğiz, gece açık galiba.
Bakmış niyeyse. İçinde şey iskelet vardı.
Peki Prenseslerin Kalesi'nde sakin değildir.
Dön bana bir.
Bir saniye beklersen.